Merhaba herkese, iyi akşamlar. Ee, ses ve görüntü için kusura bakmayın. Umarım e, yarın bu sorunu düzelteceğiz. Şimdi e, DOCO daha önce baktığımızda yirmi beşindeydi, yani şuradaki mumdaydı. E, yani tabii bir düzeltme vaktiydi. O düzeltmeyi yapıyor ama hala yukarı doğru. Yani dipler e, düzeltme sırasında şu dipler hala yükseliyor. Buraya şimdi yükselen üçgen falan e, şu an denir mi? Yani denmez, erken. Ama şöyle e, bir şey söyleyebilirim. dört yüz seksen civarı, dört yüz yetmiş dokuz diyelim. Burada biraz kritik. dört yüz yetmiş dokuz bozulursa e, kısa vade hareketler teknik olarak, teknik olarak söylüyorum. Yani dönebilir de biraz bozulur da atıyorum dört yüz altmıştan döner, ayrı bir şey. Ama dört yüz yetmiş dokuz bozulursa teknik olarak akım bozulmuş sayılabilir artık. Bir sıkışma var. Yani bu beş yüz yirmi civarında bir direnç var. beş yüz yirmi miydi burası tam? İşte on dokuz buçuk yirmi. O beş yüz yirmi direncini geçemiyor DOCO. Ee, biraz daha şeye ihtiyacı var. Momentuma ihtiyacı var göründüğü kadarıyla. Biraz da tabii bu tür hisselerde yukarıda yakalananlar da satıyordur patır patır. <clears throat> Genellikle öyle olur. Yani belli bir yere gelirsiniz. Ee, orada satışlar biraz başlar. Hem kârda olanlar başlar satmaya hem de e, daha önceden zararda olanlar varsa çıkış fırsatı yakalayan onlar da hızlıca e, mal boşaltma derdine girer. Doko'da böyle bir durum gözüküyor. Ee, ama tekrar toparlanması, yani şuradaki yüzde sekiz on beş e, orada tekrar yukarı götürülmesi iyi bir şey. E, dolayısıyla dört yüz yetmiş dokuz ve dört yüz yirmi sekiz dirençleri, burada dört yüz otuz diyelim direnci, e, desteği, özür diliyorum. Önemli destek seviyeleri. Tabi risk algısına göre herkesin değişir. E, bunlardan birisine strateji kurabilirsiniz. Çünkü özellikle dört yüz otuzun kırılması çok hoş olmaz yani. O zaman dört yüz elli, üç yüz elliye doğru döneriz, bakarız. Bir Golden Cross durumu burada eh, yani e, başlayacak gibi duruyor. E, Golden Cross'lar önemlidir. Hep söylüyorum. Ama şunu söyleyeyim, kısa vadeci için değil yani. Kısa vadeci Golden Cross'un bir e, anlamı olmaz ama daha böyle orta vadeciler varsa e, yani bir iki ayda bir etki görmek mümkündür Golden Cross'lardan sonra. yüzde yüz mü? Hiçbir şey yüzde yüz değil. Onu da söyleyeyim. E, hacimlerde canlılık devam ediyor. Yani bugün satıcılı, dün bugün satıcılı ama geçmiş e, hacimlere baktığımız zaman bakın yani bir kağıda rağbet var. İşlem var. Alanı satanı var. O pozitif. E, kağıt hala zaten pozitif. Yani direncini kıramadı ama desteğine de inemedi. Yani dört yüz yetmiş dokuz desteğine inemedi ve inemedikçe de o desteğe dört yüz seksen de diyebilirsiniz. dört yüz seksene geri atamadıkça kendini altına yine de pozitif olarak e, kabul edilebilir. E, baktığımız zaman tabii R S I Çok ısındı burada falan kağıt. Bir kar realizasyonu normal. E, şu an yetmiş beşte. Ortalama yetmiş üçte. İkisi de yani aşırı alım bölgesinde. Hem R S I hem de R S I'nin son on dört günlük ortalaması da artık aşırı alıma gelmiş. E, burada yani R S I takip edenler yetmiş civarını görürse R S I'da, yani ortalamadan bahsetmiyorum, on dört standart R S I'dan, e orada biraz şey olur. E, iş hoş yere gitmeyebilir. Kısa vadeci için ama yani dediğim gibi orta ve uzun vadeciyi çok ilgilendirmez. <clears throat> Orada fiyata da bakmak lazım. Yani hem e, R S I yetmiş, yetmiş iki, yetmiş bir, yetmiş civarına gelip de hem de fiyatta dört yüz yetmiş dokuzu falan kırıyorsa yani bir tedirgin olmakta fayda var. E, M A C D taraflı hala yukarı bir akım gösteriyor ama tabi orada da histogramda artık e, biraz boy kısalmış, silikleşmeye başlamış. Tam bir e, kar realizasyonu yani gözüken burada. E, takip etmek lazım. Yani de, direncin kırılmasını beklemek lazım. E, direnç burada kırılırsa e, beş yüz yirmi, çünkü direncin üstünde bir beş yüz elli beş e, direnci var. beş yüz yirminin üstünde yakın bir direnç bölgesi. Ama orayı da aşarsa zaten altı yüzün üstünde eski bir e, zirvesi var. altı yüz elli zirvesi. Yani üstünde kalabilirse beş yüz elliyi açıp aşıp da oraya bakarız bir daha. E, bunun dışında özel bir mum formasyonu yok. Yani şu mumlar tabii şimdi böyle tepede sevimsiz gibi de e, duruyor olabilir ama bir son yeşilden sonra bir anlam ihtiva etmiyorlar şu anda. E, yerini korumaya çalıştığını görüyoruz sadece. Ama tabii bir isteksizlik, bir momentum düşüklüğü de görünüyor bir taraftan. E, görmek lazım gelişmeleri. Yani her olumlu gelişme, olumlu haber. E, tekrar bütün turizm hisselerini sadece DOCO için söylemiyorum. Ulaştırmayı, şunu bunu e, yukarı itebilir açıkçası. İtmesi de beklenir zaten. E, söyleyeceğim başka bir şey yok. Herhalde unuttuğum başka bir şey de yoktur. Herkese iyi akşamlar dilerim.